Hello everybody, welcome to my YouTube channel. It is nice to be with you. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdülkadir Gümüş. Bu kanalı açmamın sebebi İngilizce öğretmek. Ben kendim İngilizce öğretmeniyim. 2015 yılından beri İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Yurt dışında İngiliz Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oldum. Bugün sizlerle ilk dersimizi yapacağız. Sizden istediğim kanalıma abone olup ve videoları beğenip takip etmeniz. İngilizce zor diyen, İngilizce öğrenemem diyenler lütfen beni takip etsin. Kanalıma abone olsunlar. İngilizcenin ne kadar kolay, ne kadar rahat bir dil olduğunu ispat edeceğim. Hazırsanız ilk dersimize başlıyoruz. Konumuza başlıyoruz. <clears throat> Evet. Bugün sizlerle dediğim gibi ilk konumuzu, ilk topic işleyeceğiz. Konumuzun adı to be verb. To be verb'ü göreceğiz. To be verb nedir? Ondan sonra nouns and pronouns, bunları göreceğiz. Yani temel olarak cümle nasıl kurulur? En basitinden cümle nasıl kurulur İngilizce'de onu göreceğiz. İlk önce İngilizceyi öğrenmek isteyen biri bana göre ilk önce özne zamirlerinden başlamaları lazım. Çünkü en basit bir cümleyi kurarken bile bir zamire, bir özneye ihtiyacım var. Bu normal bir isim de olabilir, normal bir zamir de olabilir. Zamir biliyorsunuz ismin yerine geçer. İngilizce'de toplam 7 tane zamir var, 6-7 tane özne zamiri var. Biz bunları gruba ayırıyoruz, çoğul ve tekil diye. Ondan sonra isim cümlesi ya da sıfat cümlesi kurabiliriz. Kuralları takip ederek. Başlıyoruz hazırsanız. Evet, nouns and pronouns. Konumuzun adı nouns and pronouns. İsimler ya da özne zamirleri. Evet, dediğim gibi öznelerimizi, özne zamirlerimizi ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birisi singular pronouns, tekil zamirler. Tekil zamirler nelerdir? He, she, it. He, she, it bizim tekil zamirlerimizdir. He o demek, she o demek, it o demek. Şimdi bunları farklı kişiler, farklı cinsiyetler için kullanıyoruz. Türkçedeki gibi değil. Kesinlikle Türkçe mantığıyla düşünmüyoruz. He erkekler için kullanılır. She kadınlar için kullanılır. It ise hayvanlar ve cansız varlıklar için kullanılır. Türkçedeki gibi o hem erkek hem kadın hem de cansız hayvanlar için maalesef kullanamıyoruz. Kurallar vardır.
Gelelim plural pronouns. Plural pronouns dediğimiz çoğul zamirler. Çoğul zamirler nelerdir? You, we, they. You, sen ya da siz. We, biz, they, onlar. Bunlar da bizim çoğul zamirlerimizdir. Tekil zamirlere I öznesini de ekleyebiliriz. Yani ben. I. Ama I'yi ben niye katmadım? Çünkü cümle kurarken kurallarımız farklı oluyor. Kullanacağımız yardımcı fiil yani be, verb be kullandığımızda tekil ve çoğul öznelere göre ayrı bir fiilini kullanıyoruz. I ise o da ayrı bir yere koymamız gerekiyor. Bunu da aklımıza tutalım. Dediğim gibi çoğul zamirlerimiz you, we, they 3 tanedir. Devam ediyoruz. The be verb. Be nedir? Şimdi ona bakacağız. Be demek arkadaşlar am is are demek. Hepimizin bildiği, aşina olduğumuz, sürekli duyduğumuz, hatta ilkokuldan üniversite bitene kadar bildiğimiz bir şeydir be. Am is are. Şimdi am is are normal basit bir isim cümlesi ya da bir sıfat cümlesi kurarken kesinlikle be kalıbına, be fiiline ihtiyaç duyuyoruz. Be demek am is are demek. Şimdi cümle kurarken neye dikkat ediyoruz? Am is are'a dikkat ediyoruz. Am is are'ı niçin kullanıyoruz? Her cümlenin biliyorsunuz bir öznesi vardır. Her cümlenin bir öznesi var. Bir cümlenin öznesi tekil ise, yani singular pronouns, bir tekil özne zamiri varsa is kullanıyoruz. Buna Tekilistan diyebiliriz. Tekilistan diyebiliriz. Her Tekilistan ülkesi diyebiliriz. Her ülkenin bir başbakanı var biliyorsunuz. Tekilistan ülkesinde başbakanı ne olsun? Is olsun. Plural pronouns dediğimiz çoğul özneler. Bu da Çoğulistan olsun. Çoğulistan ülkesinde başbakanı are olsun. Bir de I Özerk Cumhuriyeti var. Özgür Cumhuriyeti var. I Cumhuriyeti diyelim. I Cumhuriyeti'nde başbakanı am'dir. Başbakan ne yapar? Ülkede bir sorun olduğunda, olumlu, olumsuz bir şey olduğunda başbakan o görevi üstlenir ya da yönetir süreci. Yani tekil öznelerde bir cümlenin öznesi tekil olursa is kullanıyoruz, çoğul olursa are, I olursa am kullanıyoruz. Şimdi biraz da cümle yapılarına bakalım.
Positive sentence. Olumlu cümle nasıl kuruyoruz? İsim ya da sıfat cümlesi. Ben buraya noun yazmışım. Noun yazmışım. Biz buraya aslında ne ekleyebiliriz? Adjective ekleyebiliriz. Değil mi? Adjective şurada ekleyebiliriz. Adjective dediğimiz şey arkadaşlar nedir? Sıfattır. İşte beautiful, handsome, ill, tall, short. Bunlar. Yes. Şimdi olumlu cümle nasıl kuruyoruz? İngilizce'de isim ya da sıfat cümlesi, olumlu cümle nasıl kuruyoruz? İlk önce subject dediğimiz şey yazıyoruz. Subject ne? Subject özne demek. Her cümlenin bir öznesi olur. Özne nedir? Cümlenin içinde işi, oluşu, hareketi yapan kişi ya da şey cümlenin öznesidir. Birinci basamak özne, subject. Özneden sonra ne kullanıyoruz? Be fiilini kullanıyoruz. Verb, helping verb, yardımcı fiilini kullanıyoruz. Be'den kastımız neydi hatırlayın. Be'den kastımız am is are'dı. Am, is, are. Am, is, are neye göre kullanırız am is are'ı? Cümlenin öznesine göre am is are'ı kullanırız. Am is are'dan sonra isim varsa isim yani noun, isim yoksa sıfat varsa adjective onu kullanıyoruz. Ya isim olur ya sıfat olur. Fiil olmaz arkadaşlar. Evet. Olumlu cümle kuralı bu şekilde. Devam edelim. Biraz da örneklere bakalım. Examples, örnekler. Ben bir öğretmenim. En basit bir cümle. Ben bir öğretmenim. Ben bir öğretmenim cümlesini İngilizceye nasıl çeviririz? İngilizceye çevirmeden önce kesinlikle Türkçe mantığını göz önünde bulundurmuyoruz. Bizim bir kuralımız var. Bu kuralı takip etmemiz lazım. Bizim kuralımız neydi? Olumlu ve isim cümlesi ise ne yapıyorduk? İlk önce özneyi başa alıyorduk. Özneden sonra yardımcı fiil yani be onu yazıyorduk. Ondan sonra isimse isim yazıyoruz, sıfatsa sıfat yazıyoruz. Şimdi ben bir öğretmenim cümlesinin öznesi kim? Ben. Ben neydi? I. O zaman I yazdım. Ondan sonra ne yapıyordum? Özneye göre am is are'ı koyuyordum. Öznem I olduğuna göre benim ne koymam lazım? I Cumhuriyeti'nin başbakanı kimdi? Am. O zaman I am bir öğretmenim, a teacher. I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Buradaki e çocuk arkadaşlar, buradaki e bir demek. One da bir demek. One, two, three, four bu da bir demek. Niçin one değil de a kullanıyoruz? Sebebi şu.
A demek I am a teacher, ben bir öğretmenim. Yani dünyadaki bütün öğretmenler arasında ben de bir tanesiyim. Ama I am the one teacher deseydim sadece ben öğretmenim, benden başka öğretmen yok anlamını katardı. O yüzden dünyadaki bütün öğretmenler arasından ben bir tanesiyim. Bu anlam olduğu için burada a kullanıyorum. I am a teacher. Diğer örneğe bakalım. Sen bir doktorsun. Yine dediğim gibi özneyi önce buluyoruz. Özne kim? Sen. Sen neydi? You. You çoğul bir zamir olduğu için, Çoğulistan ülkesine mensup olduğu için you'dan sonra am is are gelir. Çoğulistan ülkesinin başbakanı kimdi? Are. Yani çoğullarda are yardımcı fiilini kullanıyoruz. You are a doctor. Sen bir doktorsun. O bir patrondur. Özneyi buluyoruz. Özne kim? O. He ya da she. Fark etmez. Size kalmış. She. She nasıl bir özne zamiridir? Tekil mi çoğul mu ona bakıyoruz. She bakıyoruz tekil. Tekilistan ülkesine mensup. Tekilistan ülkesinin başbakanı kimdi? Is. Hemen is'i yazıyoruz. She is a boss. O bir patrondur. Biraz daha şeye bakalım. Olumsuz cümlelere bakarım. Negative sentences. Şimdi olumsuz cümle nasıl yaparız? Olumsuz isim cümlesi ya da sıfat cümlesi nasıl yaparız? Kuralımız şu arkadaşlar. Yine özne yazıyoruz. Subject dediğimiz özne yazıyoruz. Özneden sonra be. Be'den kastımız neydi arkadaşlar? Be'den kastımız am is are. Am is are özneye göre yazıyoruz. Am is are'dan sonra cümlemiz olumsuz cümle olduğu için not kullanıyoruz. Sonra noun ya da adjective, sıfat gelir. Şuradaki örneklere bir göz atalım. Ben uzun değilim. Özneyi buluyoruz. Özne kim? Ben. I. I, I olduğu için subject yazdım. Birinci basamağı tamamladım. I yazdım. Özneden sonra kuralıma göre özneden sonra hemen ne gelir? Be gelir. Yani am is are gelir. Am is are neye göre geliyordu? Özneye göre geliyordu. Öznem ne? I. I olduğu için am is are'dan hangisi gelir? Am gelir. I am ama cümlem olumsuz değilim. Olumsuz bir anlam var. Olumsuz anlam olduğu için ne yapmam gerekiyor? Not olumsuz ekini kullanmam gerekiyor. I am not uzun değilim. Bu bir sıfat cümlesidir. I am not uzun ne? Tall. I am not tall. Ben uzun değilim. O şişman değildir. İkinci örneğe bakalım. O şişman değildir. Özneyi buluyoruz. Özne kim? O. He ya da she fark etmez. She tekil olduğu için is gelir. She is olumsuz cümle söz konusu olduğu için not kullanıyoruz. She is not fat. O şişman değildir.
Diğer cümleye bakalım. Biz hasta değiliz. Özneyi tekrar buluyoruz. Özne biz, yani we, çoğul olduğu için are, olumsuz olduğu için not kullanıyoruz. Sonra hasta sıfatını ekliyoruz. Hasta sıfatı da ill. We are not ill. Biz hasta değiliz. Soru cümlesine geçelim arkadaşlar. Question sentence. Soru cümlesinde arkadaşlar kural biraz değişiyor. Soru cümlesinde şöyle bir kuralı takip etmemiz lazım. Herhangi bir isim ya da sıfat cümlesinde soru sormak isterseniz mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Be yardımcı fiilini en başa almanız lazım. Be'den kastımız neydi? Am, is, are. Am, is, are en başa gelir burada. Am, is, are neye göre başa geliyordu? Am, is, are özneye göre başa geliyordu. Öznenin tekil, çoğul ya da I olmasına karşın am, is, are'ı başa yazıyorduk. Kural şurada arkadaşlar. Şu kuralı takip ettiğinizde istediğiniz herhangi bir cümleyi kurabilirsiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Be, yani am, is, are başa gelir. Sonra subject, sonra o cümlenin öznesi, sonra noun ya da adjective, isim ya da sıfat cümlesi sıfat yazarsınız. Örneklere bakalım. Sen iyi misin? Ben sen iyi misin sorusunu sormak istiyorum ama nasıl soracağım? Bu bir sıfat cümlesidir. Evet, ne yapmam lazım? Hiç kafamızı karıştırmaya gerek yok. Şu kuralı takip ettiğimizde çok mükemmel bir cümle kurabiliyoruz. Sen iyi misin? Özneyi buluyoruz. Özne kim? Sen. Sen çoğul öznedir. Çoğuldur. Çoğul olduğu için are'la ilişkisi vardır. Kesinlikle are olması lazım. Ve bakıyorum question mark var. Yani soru işareti var. Yani bu bir sorudur. O zaman ne yapmam lazım? Şu kuralı takip ediyoruz. Are you fine? Sen iyi misin? İkinci cümleye bakıyorum. O bir kitap mı? Kitap cansız bir varlıktır. Cansız ve hayvanlar için kullanacağımız özne zamiri neydi? It. Soru olduğu için is başa gelir. Tekil olduğu için is it a book? Bir kitap mı? Ben bir öğretmen miyim? Şimdi kendi kendime bir soru sormuşum. Ben bir öğretmen miyim? Özne kim? Ben. I. I olduğu için am başa gelir. Am I a teacher? Ben bir öğretmen miyim? Bu şekilde arkadaşlar çok basit cümleler kurabiliyoruz. Dediğim gibi 3 tane kural var. İsim ya da sıfat cümlesini kurmak için olumlu, olumsuz bir de soru cümlelerini kurmak istiyorsanız verdiğim kuralları takip edip bir de kelimeleri ezberleyip çok mükemmel bir şekilde cümle kurabilirsiniz. Dersimi burada bitiriyorum. Diğer bir derste buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. İngilizce kalın. Goodbye and see you soon.